Faiz bu ayda arttı. Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puanlık artış kararıyla oran yüzde kırk iki buçuğa çıktı. Bugün döviz ve altında hareketliydi. İkisi de rekor tazeledi.
E, uçuyor gidiyor. <laughs> Yakalayan aşk olsun. <laughs>
Yani her gün o kadar çok yükseliyor ki, o kadar çok değişiklik sağlıyor ki gerçekten yetişemiyoruz sizin artık.
Yılın son faiz kararı verildi. Merkez Bankası faiz oranını iki yüz elli baz puan arttırdı. Dolar ve euro peş peşe rekor kırdı.
Bütün döviz kurlarındaki tüm rekorlar bugün test edilmiş oldu.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bugün yılın son toplantısını yaptı. Toplantıda politika faizi iki buçuk puan artırıldı. Böylelikle de faiz oranı yüzde kırktan yüzde kırk iki buçuk seviyesine yükseltildi.
Sabah saatlerinde dolar yirmi dokuz lira on beş kuruşla güne başlamış, euro da otuz iki lirayı test etmişti. Ancak Merkez Bankası'nın faiz kararıyla beraber döviz tarafında tekrar rekorlar kırıldı. Şu anda dolara baktığımız zaman bir nebze olsun artış yaşandığını görüyoruz. Öğlen saatlerindeyiz ve kapalı çarşıda doların fiyatı şu anda yirmi dokuz lira yirmi kuruş. Euro'ya geldiğimizde de o da Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesini görmüş durumda, otuz iki lira.
Döviz artışı olursa paranın değeri düşer. T L pul oldu paramız cebimizde. Değeri düştü iyice.
Peki sarı yatırım altında durum nasıl?
Altına geldiğimizde de gram altın dün rekorunu kırmış ve bin dokuz yüz seksen dört lirayı görmüştü. Bugünse dört liralık bir düşüş yaşandığını görüyoruz. Çünkü gram altın şu anda bin dokuz yüz seksen lira.
Altın fiyatları da çıkacak diyorlar. Yani şu anda zaten yüksek, daha ne kadar çıkacak onu bilmiyorum artık.
Gram altın da dolardan destek görmeye devam ediyor. Yani fiyatlarda bir gerileme yok. Agresif bir yükseliş de yok. Stabil, yavaş yavaş bu döviz kurları, altın fiyatları yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor.
Merkez Bankası faiz kararının ardından kredi kartı faizleriyle ilgili yeni karar aldığını duyurdu. Kredi kartı azami faiz ve komisyonlarında değişiklik olmayacağı ve yansıtılmayacağı belirtildi.